Mecnun!
Hop!
Ne yaptın?
Neyi ne yaptın?
Su faturasını yatırdın mı diye sormuyorum herhalde değil mi? Yengeyle ne yaptın?
Aynı.
Ha bitti diyorsun yani.
Nasıl?
Bitti diyorsun yani.
Evet bitti. Sen ne yaptın?
Midemi yıkattım.
Nasıl?
Midemi yıkattım.
Ne yaptın?
Midemi yıkattım.
Ne oldu da?
Bir şey olmadı. Öyle iç dış bir temizleteyim dedim. O kadar iyi geldi ki mis gibi oldu yemin ediyorum.
Durduk yere mideni mi yıkattın?
He, iç dış yıkattım. O kadar iyi geldi ki. Sen de yıkatsana. Ay senin miden leş gibidir yemin ediyorum ha. İyi gelir vallahi bak.
Hadi ben kaçtım o zaman. Adam durduk yere midesini yıkatmış. Hepten kafayı yedi herhalde bu.
Nasıl?
Yok abi öyle kendi kendime.